Alim. Hadi yemeğini ye de git yat. Çok yoruldun galiba ha? Hem de nasıl baba? <laughs> Duruşum çıktı vallahi. Her gün gitmem şart mı? Saçmalama oğlum. İş bu iş. Senin keyfine bağlı değil. İyi dalga ha. Bir gün gidecek bir gün gitmeyecek. <laughs> Ama baba. Size ne oluyor ya? İş hayatı ağır geldi ha. Çok yorulduysan hadi git yat bakalım. ...söyleteceğim. İyi. Hastasın be... ...neye inandığını bilmiyorsun. Sadece işe yaramaz biri olduğunu... ...biliyorum. Acısı... <gülüyor> <sorun>. <gülüyor> Hop, Cevdet abi! Cevdet! Vay kaptan, iyi akşamlar. İyi akşamlar, hadi yürü. Nereye ya? Rasim babaya, iki kadeh parlatacağız. Ya geç oldu be. Geç mi oldu? Tam vaktidir Cevdet abi. Sazlar tamam. Ayında da on Mehtab'a karşı iki kadeh parlatacağız. Ya beni bağışlayın, anam yalnız. Hasta mı bu adam? İyi misin Cevdet abi? İyiyim, iyiyim, çok iyiyim. Hadi siz gidin, ben sonra takılırım. Geç kalma. Eyvallah. Güle güle. Pirinç kaç kiloydu usta? Üç kilo da patates götüreceğim. Kerata, gör bakalım dünyanın kaç bucak olduğunu. Ay. sen de uyu artık. Ne olur baba bir sayfacık daha okuyayım. Ama gözlerine yazık yavrum. Hem ne dedi doktor? Çok yormasın gözlerini. Ama en heyecanlı yeri. Ver o zaman. Ver de ben okuyayım sana. Oradakilerin hepsi... ...adamı dövmüş, kovmuşlar. Adam almış sazını... ...yersiz ve zamansız iş yapmanın... ...çekmiş cezasını. Ya dur be, ne yapıyorsun be? Ne yaptım ki? Ağır şeyler kaldırmayacaksın demedi mi doktor? Dedi ama bu bir tencere altı üstüne ki. Deli olma kızım, bundan sonra tepsi bile taşımak yok. Canını düşün biraz. Söyle bana ben yapayım. Her işi sen bana bırak. Daha neler? Hem ben iş yapmadan duramam ki. Artık duracaksın. Otur köşene rahatına bak. Amma büyüttün. Sanki prens doğuracağım. Tabii prens doğuracaksın. Çünkü sen benim kraliçemsin. Ama dert etme. Prenses de doğursam benim kabulüm. Müsaadenle etem dede. Bendeki de iş. Kendi yapar kendi tapar misali. Bir balon uçurdum herkes inandı. Ama ya bunca insanın bir bildiği varsa... ...bu adaklar mumlar falan... ...namın aldı yürüdü etem dede. Söylesene Ethem dede... dedi. misin cin misin? Yani var mısın, yok musun? Varsan bana da bir kıyak yapar mısın? Baba, neredesin? Hani diyorum ki, biraz da benim dertlerimle ilgilen sen. Almin okuluyla, şu eski karımla, Mine'nin gözleriyle bir de şu benim gönül derdimle. Başımıza bir de Yücel Bey çıktı. Hiç yoktan. Yap bana da bir de delik ha Ethem dede. Duyuyorsun değil mi beni etem dede? Bunca dertlerin arasında... ...bücür fiko'yu da unutma be. Ne oluyor bana ya? Keçileri kaçırıyorum galiba. Hay Allah! <gülüyor> <gülüyor> Ethem dedeymiş. Kendine gel oğlum Fiko, kendine! Konuş lan! Ne işin var senin burada? Yakup'un torunu Sen de bir yardıma geldin yoksa dedene he? Vururuz, topinizi vururuz. Vuracağız. Kurtulursa yoktur bunun da. Bakın dinleyin. Açın şu gözlerimi. Açmayız. Zaten birazdan çıkacaksın idam bankasının karşısına. Ne? Ben ne yaptım size? Elçi olarak geliyordum buraya. Aranızı bulmaya. Çok konuşuyor. Ağzını da bağlayayım mı baba? Sus hele uşak. Dinleyelim bakalım diye Önce gözlerimi çözün. Çöz şunun, şunun gözlerini. Çöz şunun gözlerini. Çöz. Sağ ol. Ya şu ellerimi de çözseydiniz kan oturdu vallahi. O kadar uzun boylu değil. Olsun kan otursun. Ne fark eder? Nasıl olsa yakında öleceksin. Sülalece öleceksiniz da. Aa, kimse ölmesin. Allah Allah. Niye ölsün insanlar canım? Yazık günah. Ne demişler? İnsanlar konuşa konuşa anlaşır. He, ee, helesin. hele sen. Bütün insanlardan daha çok konuşaysın. Ama anlaşamıyor o başka. Aa, ne var bunda anlaşamayacak? İnsan hayatı çok değerlidir. Senin dedenin ki değil. Yavur parasıyla beş para etmez onun ki. Sen dedin ne olmuş say? Lese sıkacak köyden başka çaresi yoktur da. Onu alıp götüreceğim ben buradan. Size onu söylemeye geliyordum zaten. Haçan götürecek misin? Yakup'u götüreceksin ha? Nereye? İstanbul'a. Yaşlılığını benim evimde geçirecek. Sahi söylüyorum, İkna edebilirsem götüreceğim. Bak bu olabilir. Olmaz amca ya, Furali onu. Sen sus la bok Dur öyle dur. Götüreceği olsa götürsün. Ya götürmezse? O zaman topunu bir de vururuz. He. Seni vururuz. Anladın mı? Anladım tabii anladım. Bana biraz zaman verin. ikna edip götüreyim dedi mi? Sözünü tutmazsan tepeler oza. Tamam kabul. Ne isterseniz yapın o zaman. Artık gidebilir miyim? He, gidebilirsin. E çözün beni böyle gidemem ya. Doğru değilsin. Çözseniz de şunu da. Böyle gidemez ya. Çöz şu bok yiyenin elini da. Neyi çözeceğimmişim? Sen çözsene de. sağ çöz diyorum. Çözeyim musun çözmeyeyim misin? Çözmüyorum sen çözsene. Ben de çözmüyorum. Ya anlaşın da biri çözsün şu ellerimi. Yok. Yok. Çocuk yok. Ulan ya Senin aklına uydum kaç saat bekledim. Artık sabun taşmıştır. Taşmasın dedeciğim. Kes! Gün bugündür ha uşaklar. Yürün. Kuşanalım silahları. Fikret'imin intikamını alalım. Bir e, e, dedeciğim. Allah aşkına yapma dede. Biraz daha sabret. Dede. Olmaz. O zaman bırak ben gideyim. Araştırayım. Bana bir şey yapmazlar dede. Belki de halasına kadar gitmiştir canım. Hayır. İçime iyi. Kıydılar torunuma. Furdular pes Ya daha neler be dedeciğim? Fursalar silah sesini duyardık dede. Belki de hançerlemişlerdir. Al on paralık daha. Ya niye hançerlesinler? Öyle değil mi dede? Doğru. Ee? Hançerlemezler. Tabii. Belki daha çıkarıp orada vurmuşlardır. Silah sesini ondan duymadık. Bir şeyim yok dede. Ne telaşlanıyorsunuz ya? Fikretim. Ya nerede kaldın be birader? Sorma. Sorma Nihat. Dede neredeyse savaşı başlatıyordu. Zor zapt ettim vallahi. Bunların hepsi zır deli be. Seni öldü sandılar. Senin intikamını alacaklardı ki o... Davranın uşaklar! Verin Fikret'e bir silah. Şşş gel buraya gelme gel Gel ya bırak silahı. Bir dakika dede bir dakika. Madem savaşacağız izin ver. Kan kardeşimle bir görüşeyim. Şşt, helallaşacak mısın? Ee, yok dede. Durum muhakemesi yapacağım durum. Hani Savaştan önce yapılır ya. He? Peki, he? peki. Tamam. Yapın bakalım. Şişt, bana bak. Allah aşkına buradan bir yere kıpırdamayın. Bırakma dedemi. Neler oldu orada? Gel hele gel. İşler iyice sarpa sardı. Dedemi İstanbul'a götürmeye söz verdim. İşte o zor biraz. Nasıl götüreceksin ha? Götürmezsem hepimizi temizleyeceklermiş. Sıkıysa sen bunu gel dedene anlat. Bir yığın tehdit savurdular. Şart oğlum götürmemiz. Oğlum gitmem de gitmem diyor. Konuşacağız. Bir daha deneyeceğiz. Ne yapayım? Allah. Ne oldu? Durum muhakemesi bitti mi o? Durum muhakemesi zor biter dede. O zaman karışma var. Ben bildiğimi yapacağım. Bak. Ben hiç yalan söyler miyim? Ne he? bileyim? Bebekken söylemezdi. Dede bak. Seninle açık konuşalım. Bak, korkmadığını biliyorum. Sen cesur adamsın. Kurtuluş Savaşı'nda düşmandan bile korkmadın. Bunlardan korkar mısın? Korkmam. Ha? Kendin için korkmasın tabii de ötekileri düşün. Çocuklarını, torunlarını. Çok kan dökülür dede çok dökülür tabii. İki tarafında ocağı söner. Onların da bizim de. Büyükler neyse ne de çocuklara yazık, bebeleri yazık. Gel hadi şu işe be. He. Ha? Hadi dedeciğim. Hadi. Anladım, çok seviyorsun onu. Meryem nineyi. Meryem nene mi? Nereden nene ne oluyor senin? Yani sözün gelişi. Evlenirseniz nenesi olur pekala. Ne diyorsun oğlum sen? Adamcağızın aklına böyle şeyler sokmasana. Gerçekçi ol biraz. Cık. Aa, bu işin sonu kötü be dede. Kan davası çıkacak. Gel vazgeç. Gidelim İstanbul'a. Ee, gitmiyorum. Gerçekçi torunum benim, çekirdeğe, yürüyün çocuklar! Nereye gidiyorsun dede? Merak etme o yana gitmiyorum! Beğendin mi yaptığını? Ben ne yaptım ya? Ulan sen hiç politikadan filan anlamıyorsun be! Adam suyuna gider biraz, tamam alırız Meryem'i sana filan der. Oyalayıp ikna eder adamı. Eee, sen de çok biliyorsun ha! Dedem yetmiyormuş gibi bir de seninle uğraşacağım. Nereden getirdim seni be? <laughs> tamam tamam. Tamam. Tamam ya kusura bakma. Onu demek istemedim. Boş ver. Yok yok. Bir an kendimi kaybettim. Ne olur kusura bakma. Aldırma dedik. Sinirlerim bozuk. Bir taraftan burada olup bitenler, bir taraftan aklım çocuklarda. Takma kafanı yahu. Cevdet abi gözü gibi bakar onlara. Sen hiç merak etme. ne bekliyorsun hani? Geleceğim şimdi. Tahsin. Buradayım öğretmenim. Özgül. Buradayım öğretmenim. Alim. Biraz sonra... ...gözlerimizle nasıl gördüğümüzü anlatacağım çocuklar. Gel. Heh, geldin mi alim? Ne duruyorsun orada? Girsene içeri. Şey örtmedim. ...biraz geç kaldım. Biz amcamlarda kalıyoruz. Onun evi okula biraz uzak. Tamam önemi yok otur hadi yerine Peki yaptın mı ödevini? Şey... Ee... Ne ısı? Ne yapıyorsun dede ödümüzü patlattın ya! Haşımlar ucuma geçti zannettik vallahi dede! Kim? Nereye ucuma ediyorlar? Sıkar biraz, İki kaşlarının Allah Allah. arasından fırır malum. Cevdet şu abi dedi dede vallahi elinden bir kaza çıkacak ya. İstanbul'da Cevdet burada da dedem. Ama meraklılar silah. Öbür torunun meraklı mıdır silah? Cevdet abi mi? Ooo hiç yanından ayırmaz tabancasını. Keşke o geleydi buraya. Peki sen meraklı değil misin silah Fikret? Yok dede. Ben biraz korkarım silahtan. Ulan korkulur mu len silahtan? Korkulmaz korkulmaz. Sevilir silah. Ha böyle sevilir. Bebek gibi sevilir. Avrat gibi sevilir. Vallahi ne bileyim dede. Eskiden beri pek ısınamamışımdır silahlara. Ne yalan söyleyeyim. Hiç atmaz mısın? Eskiden atardım. Ne zaman? Askerde falan. Ama pek anlamam bu işlerden. Yo, denemeden bilinmez. Görelim. Al şunu. Atışacağız. Ha bakayım gösterin elini Fikret çok sarsmaz değil mi dedi Hadi konuşma da gez gez arpacık şu şişenin birini <laughs> nişanla da Bastet'a ha. <laughs> Hadi söyledim dede ya. Ben anlamam bu işlerden. Peki. Sen anlar mısın da? Evel Allah dede biraz anlarız tabii. Atar mısın? Atarım. Oo, bu hep atar zaten. Açan. Getir su silahı. Aman dikkat et bizi vurma. <laughs> korkma korkma. Hmm. <laughs> Tavuktan ne istedin <laughs> e bu benim alışık olduğum tüfeklerden değil. Gezde bir ayarsızlık var galiba. Ayarsızlık gözde diyor uşağım. Gözde gözde. İçinizin de bir fırın ekmek yemesi lazım. Bakın hele! Vay be! Sen neymişsin meğerse dede? Ee, ne sandın? Ha bu nişancılığımla on başı oldum ben harpte. Batı cephesi, Sakarya meydan muharebesindeydik. Yunan kurmuş karşıya mitralyozu, takır takır tarihi. Aman vermiyor bize. Ta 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 ta. Ha böyle tırpan gibi biçiyor bizim uşakları. Kumandan beni çağırdı. Bak Yakup dedi. Baktım. Göreyim misin Yakup dedi. Göreyim kumandanım dedim. Ne görüyorsun Yakup dedi. Maçınalı tüfeğin yarısındaki ...maçınalı tüfekçiyi göreyim dedim. Vurabilir misin Yakup dedi. Allah Vururum kumandanım dedim. Aldım nişanımı. Cez göz arpacık... ...bismillah bastım tetuğa. Öyle bir vınladı kurşun... ...karşıda etti adam... Anacığım yandım. Yunanlı he? Türkçe mi bağırdı? Las şüvesiyle üstelik. Anacığım yandım. Yok la uşaklar. Kendi dilinden bağırdı. İşte o zaman anladık gitti o adam. Mitralyoz sustu. Birliğimiz rahat nefes aldı. Kumandan dedi ba. Aferin Yakup. Bundan sonra onbaşısın sen. Bravo dede. He, biz silahla doğduk, silahla büyüdük, silahla kocadık. Baban da severdi silahı. Atardık onunla. Neden kapıştık babanla biliyor musun Fikret? İşte şu yamaçtaki tarlalar yüzünden. Bırak şimdi bunları dede. Hepsi geçmişte kalmış. Eski hikaye. Eskidir ama... ...içimde ukde kalmıştır. Gücendiydi babam baa. Tarlaların çoğunu amcana verdim diye kızdıydı. Çekti gitti. Gidiş o gidiş. Göreyim misin babanı? Haber alayım mısın? Sağ mı dur? Çok şükür sağ dedi. İstanbul'da değil. Foça'ya gitti. Yıllardır orada balıkçılık yapıyor. Huysuzun tekirdi. Geçimsizdi. Kızdırırdı beni hep. Ya dede şimdi bunları bırak da... ...gelecek misin benden İstanbul'a? Eskiden baban kızdırırdı beni... ...şimdi de sen kızdırıyorsun.